Şimdi abi bu darbenin başarısız olacağı Ömer Halisdemir askerken yazılıyor. Ömer Halisdemir asker. O zaman komutanı da Zeki Aksakallı Üsteğmen.
Zekai.
Zekai Aksakallı Üsteğmen. Bir operasyona gidiyorlar. Bir tuzaklama oluyor. Ömer Halisdemir Allah rahmet etsin o tuzaklamayı çözüyor. Çok büyük bir başarı elde ediyor. Zekai Aksakallı da diyor ki sen diyor asker olmak ister misiniz? Halis Özdemir diyor ki çok isterim. Sonra terhis oluyor, gidiyor sınavlara giriyor. Polislik sınavı kazanıyor. Bir de askerlik sınavına gidiyor, asker oluyor. Tekrar geliyor. Zekai Aksakal'ın emrine giriyor.
Müthiş bir hikaye. Ben bunu bilmiyordum.
Orada görev yapıyor. Dahası var. Babasıyla beraber köyde ev yapacaklar. Hafta sonu köye gitmesi gerekiyor. Cuma günü yani darbenin olduğu gece başka bir arkadaşın nöbetini tutuyor. Darbenin seyrini değiştiren adam. Başka bir arkadaşın nöbetini tutuyor. İçerideki bu alçaklar diyorlar ki biz seni idare ederiz. Sen şimdiden git, biz senin yerine paraf yaparız diyor. Darbeyi planlayanlar içeridekiler. Yok kardeşim diyor, ben nöbetimi tutarım. Emin adımlarla memleket.
Bir dakika, daha darbe olmamış ama yani onu oradan uzaklaştırmaya
Tabii.
Tabii tabii.
çalışıyor.
Fikri Işık'ı uzaklaştırmak istedikleri gibi.
Göndermek istiyorlar. Ömer Halisdemir diyor ki yok diyor, ben nöbetimi tutayım öyle gideyim diyor. Kimsenin de vebalini almayayım diyor. O gece Zekai Paşa talimat veriyor. Diyor ki sana şeyi gönderiyorum, Semih Terzi'yi. Semih Terzi'yi vurmadan önce de iki defa hayatını kurtardığı Hasan diye bir askeri var.
Zekai Aksakallı.
Hayır.
Ömer Halisdemir.
Ömer Halisdemir'in kendi askeri. İki defa da hayatını kurtarmış.
Evet.
Diyor ki buna yanaşıyor, diyor ki sakın tetiğe basma diyor. Zekai Aksakallı'nın talimatını ben yerine getireceğim. Sakın tetiğe basma diyor. Herkes Semih Terzi'nin kafasından vurulduğunu zannediyor ama özel harekatçı olduğu için çok iyi biliyor. Ciğerinden vuruyor Semih Terzi'yi. Öldürdükten sonra da silahı bırakıyor.
Başka kimseye ateş etmiyor, bağırıyor. Diyor ki Zekai Aksakallı Paşa'nın emrini yerine getirdim, ateş etmeyin diyor. İki defa hayatını kurtardığı o Hasan isimli asker tarafından vuruluyor. İlk mermi atan o.
Vay şerefsiz.
Hasan'ın yakınları bana geldi.
Yani
Suçsuz diye.
He?
Suçsuz diye. Yemin ediyorum dedim elime silah geçse şu anda sizi dedim indiririm aşağı. Kafede oturuyorduk.
Suçsuz diye sana geldiler.
Tabii suçsuz sabun. Dedim ki bir bıçak alırım sizi doğrarım burada. Lime lime doğrarım dedim. Şahitlerim var yani Delfino'ya geldiler.
darbenin başarısız olacağını bak kader nereden nereye getiriyor. Onun haricinde ben şeyi öğrendim. Mesela bu
O Hasan yaşıyor mu?
Hapiste işte.
hapiste tutuklu.
Ya öldürülmedi.
Görevine iade istedi birkaç gün önce.
He?
Görevime beni iade edin dedi.
He, o mu?
O. Yani buradaki kader nereden nereye getiriyor? Yani bu ülkede bu kadar dua ediliyor. Ben bildiğim her cemaat elini açıyor. Önce diyor ki ya Rabbi benim ülkemi muhafaza et. Yani bu ülkeyi muhafaza eden bazı güçler var. Bu konuda bir de başında Tayyip Erdoğan gibi bir lider olunca nasip olmadı. Bundan sonra olur mu? Vallahi bundan sonra bu tür şeylere kalkışan insanları perişan ederler.
O gecenin hikayesinin bir devamı daha var Hadi abi. Ömer Halisdemir'in emekliliğine 3 ay var. Emekli olacak bir ev yaptırıyor. Böyle gece müstakil ev tarzı bir yer.
Memlekette.
Evet. İzin günlerinde koştur koştur gidiyor. Çiçeğini kendisi ekiyor. Duvarını kendisi yapıyor. Bostanını kendisi yapıyor. İçerideki badanasını kendisi yapıyor. Tekrar geliyor. Şimdi o geceyi düşün Hadi abi, 3 ay dönüp de
Pardon, lafını kesiyorum. Bu, Ömer Halisdemir'in bir videoları var. Onları bir getirsene Mustafa. Onu da rahmetle analım. Arkadaşlar lütfen bir Fatiha okuyalım.
o gece şunu söylese Hadi abi, ben kenara çekildim dese Ömer Halisdemir diye bir kahraman ortaya çıkmayacak. Ama şöyle bir şey var Hadi abi. Tarih hep şunu göstermiş bize. Neyle gelirlerse gelsinler. İşte dünyanın ordularıyla geliyorlar, bir Seyit Onbaşı çıkıyor. Haçlıyla bilmem şunla bununla bütün ülkeler toplanıyor geliyor, bir Nene Hatun çıkıyor. Ya da işte bir Battal Gazi çıkıyor ya da bir Kara Fatma çıkıyor.
Kara Fatma çıkıyor adım kadar.
Darbenin seyrini değiştiren hep bizde bir kahraman. Ve hepsi de abi son dönemlerde dikkat et, bir beylik silahıyla bütün darbenin seyrini değiştiriyor. Yani tanka kafa tutuyor, uçağa kafa tutuyor, F-16'ya kafa tutuyor, bir orduya kafa tutuyor abi. Öyle bir kurşunu öyle bir yerde sıkıyor ki bütün seyir değişiyor. Fethi Sekin. Bak abi. Son kurşununa kadar, yani normalde çektin şarjörü abi. Çocuklar kalem gitti heyecanlı. Çektin şarjörü, kaç kurşun olduğunu bilmez mi polis o silahın içinde? Tak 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 ateş ettin, son kurşunun kaldı. Ben bunu da sıkıp isabet ettirmezsem bana silah doğrultulacak diye hesap etmiyor abi. O son kurşunu da sıkmak için son ana kadar teröristi takip ediyor. Sıkıyor, vuramıyor, geri dönerken şehit oluyor, düşüyor. Eğer o gün onu yapmasa Hadi abi, o adliye binası havaya uçurulacak. Bugün belki oradaki bir faciadan bahsedeceğiz.
Tabii. Bir katliamla.
Hep bir kahraman. Seninle dün Kilis'teydik. Kilis'te bir hikaye anlattım. Bekir Önsal. İzmir'de. Açsınlar hikayesini, dinlesinler. Bir beylik silahıyla bir trafik polisi bir beylik silahıyla 1000 tane askeri geri gönderiyor. Albay darbeci diyor ki onunla mı durduracağım beni diyor. Diyor ki benim gülerek benim ailemde 3 tane şehit var, dördüncüsü ben olmaya geldim diyor ama Allah şahit seni kendimle götürmeden de gitmem diyor. <coughs> Bütün askerler o ağır silahları toplayıp geri gidiyorlar. Ya bu dönemler kahraman çıkaran dönemler. Hadi sen demin söyledin, dedin ki babam sarığını bağladı ben can evimden vurdum beni. Sarığın anlamını bizde kimse bilmez. Sarık niye bağlanır? Sarık dediğinde bizi öyle bir alıştırdılar ki yobaz, sarıklı cübbeli diyorsun değil mi?
Tabii tabii.
Sarık eskiden beri adeti şudur. Kefeni başına sararsın. Tam kendi boyun ölçüsündedir. Düştüğün yerde seni onunla sarar, kefenler kaldırırlar. Sarık odur. Şehadete her zaman hazırsındır. Mezarını da her zaman başının üzerinde taşırsın. Sarığın anlamı budur ama bizde gericiliktir, yobazlıktır. O gece Allah öyle bir ders verdi ki bize, iddiamızdan vurdu bizi. O güne kadar biz Doğan grubunu yerle bir ediyorduk değil mi Hadevi?
Veysel Kaplan diyor ki kefendir. Hak katılıyor sana.
Biz o güne kadar Doğan Medya grubunu yerden yere vuruyorduk. Ama Allah getirdi darbeyi engelleyen ve darbede ilk saldırıya uğrayan kurum haline getirdi CNN'i.
Tabii. Ama şöyle Aydın Doğan'ın o gece Verdiği talimatı biliyorum ben. Sürekli dövülen bir medya patronuydu. O gece kıyameti koparıyor. Darbeye karşı direnin, yayınlarınızda o Başak Şengül'ün son saniyeye kadar askerler, asker demeyelim, teröristlerin o gece bastığı o geceyi hatırlayın. Nedim az daha canından olacaktı. Son saniyeye kadar Erdoğan Aktaş'ın genel yayın yönetmeni olduğu bir dönemde o bir. İkincisi, Doğan Medya Grubu, evet, darbeyi önleyen Hande'nin o şeyi, darbeyi önleyen bir çağrı oldu Cumhurbaşkanı'nın. Orada yayınlandı ama şunu da bir kenara bırakmayalım, unutmayalım. O güne kadar Doğan Medya Grubu'ndan, Aydın Doğan'dan nefret eden AK Partili ya da bu ülkenin insanları koşa koşa gitti.
Gitti CNN'i kurtardı.
CNN'i, Hürriyet'i o katillerin elinden kurtardı.
Bak Allah işte insanı, Allah insanı iddiasından vurur abi. Kapatın bu televizyonu diyenler gitti o televizyonu darbecilerin elinden aldı. Bunlar darbeci bilmem şu bu diyenler, Hande Fırat çıktı. 1000 erkeğe bedel bir söz söyledi. Darbe daha başlar başlamaz Cumhurbaşkanı'na bağlandığında Sayın Cumhurbaşkanım dedi.
Aynen öyle.
Tamam mı? Sen hala benim Cumhurbaşkanımsın dedi.
Aynen.
Ben seni tanırım.
Bitti.
Bu darbecileri tanımıyorum dedi.
Darbe olsaydı Hande'yi paramparça edecekler.
Ne? Tabii.